Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam etmekte. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi Zeynep'i etkileyebilecek mi? Cemile ve Nuh mutlu olabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomda. Siz de her bölüm birbirinden heyecanlı ilerliyor diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Dizi asla final yapmasın diyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kaç kişi dizinin bitmesini istemiyor görmüş olalım. Zeynep ve Mehdi birlikteliği ailelerin isteğiyle başlamış ve evlilikle sonuçlanmıştı. Zeynep için evliliği ve kariyer planlaması hemen hemen aynı döneme denk gelmişti. İş yaşamındaki yoğunluk eve yansıyınca Mehdi ile aralarında problemler yaşanmıştı. Mehdi geleneksel tavrını sürdürmeye çalışınca da Zeynep üzerinde baskı kurmaya çalıştı. En büyük problem olan Benel konusu ile halleden Mehdi ve Zeynep diğer problemleri aşamamışlardı. Boşanma kararı aldılar ve boşandılar. Fakat henüz Mehdi de Zeynep de birbirlerini unutabilmiş değiller. Hatta Zeynep'in hisleri gün geçtikçe artma eğiliminde gibi görünüyor. Zeynep artık Mehdi ile arasına mesafe koyması gerekiyor. Fakat Cemile'nin Nuh ile olan ilişkisinde dahi Zeynep arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Zeynep Mehdi Cemile'nin düğünü ile ilgili Mehdi ile konuşacak ve onu yumuşatmaya çalışacak. Kısacası Zeynep bağlarını henüz Mehdi ile koparabilmiş değil. Üstelik zaman geçtikçe daha da çok onun etki alanına giriyor. Nuh ve Cemile'nin ilişkisi çok masum ilerliyor. İkisi de sakin karakterler ve oldukça uyumlular. Acele bir düğün kararı vermiş olsalar da mutluluk yolunda emin adımlarla ilerleyecekler. Ne dersiniz? Cemile ve Nuh'un düğünü Zeynep ve Mehdi aşkını alevlendirir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.